Her şey tamamen yenilendi. Her şey tamamen yenilendi.
Ein Zugseil hat normalerweise eine Lebensdauer von ungefähr zwanzig Jahren. Und wir machen regelmäßig Messungen äh, und aufgrund der äh, Belastung unserer Bahn haben wir uns entschieden, das, das Seil früher zu ersetzen.
What can happen if this uh, is not made?
Äh, gut, wenn man, <laughs> wenn man es überhaupt nicht ersetzt, wäre der Extremfall ein Zwischenfall am Seil, dass wir die Bahn nicht mehr betreiben können. Aber das ist äh, nicht Stand der Technik.
Biz normalde çekici halatların ömrü yaklaşık yirmi yıl. Biz periyodik ölçümlerimizi yaptığımızda bizim halatın daha fazla e, yoğun kullanımı olduğundan dolayı biz bunu daha erkene çektik. on beş yılda değiştirmeye karar verdik.
Şimdi onu anlatalım.
Eğer değiştirmezsek e, halatta aşırı bir sıkıntı olur. Devamını söyleyeyim mi? İtalya'daki gibi bir sonuçlar ortaya çıkabilir.
Die Planung der Instandhaltung hat ungefähr vor einem Jahr begonnen.
Bu bakım çalışmasının planlaması yaklaşık bir yıl önceden başladı.
Aufgrund der Messungen haben wir uns entschieden, wie gesagt, das Seil zu ersetzen. Und so ein Seil hat eine Lieferfrist von ungefähr fünf bis sechs Monaten.
Ölçümlerimizin sonucunda biz halatı değiştirmeye karar verdik ve bu halatın e, teslimat süresi yaklaşık beş altı ay sürüyor.
Das Seil wird in der Schweiz hergestellt, musste dann über ungefähr, innerhalb von ungefähr, ungefähr zehn Tagen hier runter transportiert werden, äh, mit einem Spezialtransport, weil das Seil hat ein Gewicht von ungefähr sechsundfünfzig Tonnen.
Halat İsviçre'de üretildi ve buraya yaklaşık on gün içinde nakli yapıldı. E, Bunun için özel nakliye araçlardan Türkiye'ye geldi. Çünkü halatın yaklaşık elli altı bin kilo ağırlığı var.
Dann haben Anfang März haben die ersten Vorarbeiten begonnen während dem Betrieb, äh, äh, um bereit zu sein, wenn dann die, der Betrieb eingestellt wird.
Mart başında e, bakımların ön hazırlıklarını yapmaya başladık ki kapanışta bakımla yoğun bir şekilde çalışabilelim.
Am einundzwanzigsten März haben wir mit den Arbeiten begonnen und am nächsten Sonntag werden sie abgeschlossen sein, also am zehnten April.
yirmi bir Mart'ta bakım işlerine başladık ve önümüzdeki pazar on Nisan'da da bakımlarımız bitmiş olacak.
Gleichzeitig mit den Arbeiten am, mit dem Wechsel des Zugseils haben wir auch die Laufwerke revidiert und die Kabinen frisch lackiert.
Ee, çekici halatın değişimiyle beraber biz sürüş takımlarının komple yenilenmesini yaptık. Bakımını, aynı zamanda kabinleri de yeniden boyattık.
Also die Distanz zwischen Talstation und Bergstation ist, äh, vier Komma drei Kilometer und weil das Zugseil eine Endlosschlaufe ist, hat das Seil eine Länge von neun Kilometern.
Alt istasyonla üst istasyon arasının halat uzunluğu dört bin üç yüz elli metre ve bizim halat sonsuz düğüm olduğu için gelen çekici halatın boyu yaklaşık dokuz kilometre.
E, çekici halatı değiştiriyoruz. Bunu e, on beş veya yirmi senede bir değiştirmemiz gerekiyor. Teleferiğin normal zaten e, günlük, haftalık, aylık, yıllık, beş yıllık, on yıllık bu periyotlarda bakımları var. Bu da onlardan biriydi. Bunun içine bu sene e, ekstra olarak e, çekici halatın değişim e, olayı da girdi. E, şu ana kadar planladığımız gibi gitti. E, umarım sonu da öyle gelecek. Süreç istediğimiz gibi geçti. Yani bu iş zaten teleferik işi güvene dayalı bir iş. Ve e, her ne olursa olsun, konjonktürel durum ne olursa olsun, turizm nasıl olursa olsun, e, hava şartları ne olursa olsun biz bunu yapmak zorundayız. Ve bütün arkadaşlarımız da bunun bilincinde e, ve bilinçli olan arkadaşlarımız. Ayrıca e, sizin de dediğiniz gibi yurt dışından, İsviçre ve Avusturya'dan gelen e, çalışan arkadaşlarımız var. Mühendisler, teknikerler. Tabii ki çok e, bilgili, bu yönde ehli olan insanlarla çalışmak durumundayız. Bu iş böyle bir iş ve memnunuz. Burada kullanılan malzemenin e, neredeyse yüzde yüzü yurt dışından geldi, tırlarla geldi. Bizim bunu aslında her yıl yaptığımız bir iş ama bu seneki dediğim gibi biraz fazla oldu. dört bin üç yüz elli metre e, teleferik hattımız var. Bunu ikiye e, katlamamız lazım. Teleferik hattımız bu kadar değişti. Çok şükür hiçbir aksilikle karşılaşmadık. Her şey yolunda gitti, düzgün gitti. E, çok planlı, e, düzenli bir çalışma gerekiyor. Yani bir yıldır bu işin hazırlığını yapıyoruz. Bu yani e, halatın değişimi için bir yıldır biz planlamasını, satın almasını, bu insanların gelişini, gidişini vesaire, bizimkilerin burada ne yapacağını hepsini e, ayarladık. Ona göre e, bir düzenleme yapıldı ve çalışma da ona göre yapıldı çok şükür. E, çok tabii bu adrenalin içeren, e, korku içeren, aslında te- tehlike de içeren bir iş ama e, şükür öyle bir şey olmadı. Pandemi esnasında geçen yıl mesela iki yüz kırk beş bin kişi misafir taşıdık biz yukarıya. Çok önemli bir rakam bu. E, bu yıl da yani yaklaşık üç yüz bin kişiyi hedefliyorduk. E, Savaş e, krizine kadar. Hala da ondan vazgeçmiş değiliz. Biz düzelme olması durumunda e, yaklaşık o şeylere, rakamlara ulaşacak, ulaşabileceğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
E, yani bu çalışmaların hepsini biz e, pandemi olsa da olmasa da, savaş olsa da olmasa da yapmak durumundayız. Sadece buradaki hazırlıklar değil, biz aslında bütün personelimizi tekrar eğittik birçok yönüyle. Yani misafirlerimize daha iyi nasıl hizmet verebiliriz, dil eğitimleri olsun, işte daha üretimi daha nasıl arttırabiliriz. Bunun için ehli olan insanlardan, öğretmenlerden, Turizm Bakanlığı'na bağlı öğretmenlerden eğitim aldırdık. Biz tam olarak turizme hazırız.